Dün sevgili Leyla Güven arkadaşımıza 11 yıl 7 ay intikam cezası verdiler. Gerekçe ne? Gerekçe propaganda yapmak. Leyla arkadaşımızın tek yaptığı barış ve demokratik siyaset hakkını savunmaktır ve bunun propagandasını yapmaktır. Ortada bir propaganda varsa ki var, o da faşizmin propagandasıdır. Onu da verdikleri cezayla zaten yapıyorlar. Hukuku çiğneyerek propaganda yaptıklarının farkındayız. Buradan sevgili Leyla Güven'e kucak dolusu sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Bu ülkede barış ve özgürlük talepleri kelepçeli ise, Kürt sorununa çözüm arayışları tecrit altındaysa, cezaevleri işkencehaneye dönüştürülmüşse, işte savaş ve talan siyasetinin beslendiği yer tam da bu zihniyettir. Bu nedenle karşımızdaki bu ortaklığa karşı adalet ve hakikat mücadelesinde, demokrasi, barış ve emek mücadelesinde birleşmemiz gerektiğinin altını bir kez daha çizmek isterim.